E, büyük bir ameliyat yapmamız gerekiyordu.
Evet.
Ve tümörün de mediastene e, invazyon düşünüyorduk. Yani çıkarılmama ihtimali var, tamam mı? Hatta büyük damarlarına zarar verebiliriz diye düşünüyorduk.
Etki, zarar.
Sonra e, bir kemoterapi verelim, ondan sonra bir değerlendirelim dedik. Ve ameliyatımızı çok ciddi kolaylaştıracağını düşündük. İşte kemoterapi için <clears throat> onkoloğumuzla görüştük. O da geldi sağ olsun.
Evet, Okan hocamla beraber.
Ve tedavi aldım. Ondan sonra yüzde doksan üzerinde bir tümörde bir küçülme oldu. Ameliyat için çok daha mükemmel bir şart oluştu.
Evet hocam.
Fakat bizim işte ameliyatlarda başarılı olabilmemiz için o tümörü tamamen çıkartmamız gerekiyordu sende.
Tertemiz yapmak gerekiyordu.
He. Ama şöyle bir sıkıntımız vardı. Akciğerin merkezinde olduğu için mesela derim ki merkezdeki bir tümör çok daha fazla dokunun çıkmasına sebep oluyor. Yani kenardaysa daha az bir doku çıkıyor. Biz senin sağ tarafın e, üçte ikisini çıkararak anca seni tümörü tamamen temizleyebilir.
Yani üç, üç dörtten ikisini komple aldınız hocam sağ tarafta.
Sağ taraftan tamamen çıkarttık. Sonra ne oldu abi? Mesela dedim ki e, gerçekten zor bir süreçti bizim açımızdan. Ondan sonra e, böyle bizim benim bu yıl yaptığım en yüksek riskli ameliyatlardan birisiydi sizin ameliyatınız.
Evet.
Ama sonuçta ne oldu? Ondan sonra oradaki santral tümörler zaten cerrahisi tüm cerrahlar için çok zordur. Başarılı bir şekilde çıkarttık. Fakat <clears throat> şöyle bir endişemiz vardı. İşte yaşınız çok genç abi. Ondan sonra size ne kadar faydalı olabiliriz diye bunun ciddi bir vicdani şeyim var. Ve hatta ben biraz yaşı genç insanlara şunu düşünüyorum. En fazla bir kere ameliyat olmuş olur. Ama neticede tam şifa sağlarsak inanılmaz güzel bir şey sağlamış oluruz diye.
Güzel, güzel olur. Evet.
Ya ben mesela seninle ilgili olarak fikrim şuydu. Sana biz bu ameliyatı yapalım. Ne olursa olsun yapalım.
Evet.
Yani çıkaramazsak bunu ameliyatta görelim, o şekilde karar verelim diye düşünüyordum. Ameliyata girdik. Allah yüzümüze baktı.
Evet hocam.
Senin diğer taraflarında böyle tümör olarak e, şüpheli olan, aslında biz tümör olmaz diyorduk ama tümör olarak şüpheli olan hiçbir yerde tümör çıkmadı.
Yani hiç dağılma yok, bulaşma yok.
Evet. Tertemiz tümörü çıkarttık.
Evet.
Mesela dedim ki e, bunun rapor, raporu da şu anda elimizde. Ben, ben gördüm. Size de şimdi biraz önce gösterdim.
Evet.
Tümör tamamen çıkarıldı. Yani şunu görülüyor. İnşallah size tam şifa sağlamış görünüyoruz. He.
İnşallah hocam, inşallah.
Yani herhangi bir kemoterapi, radyoterapiye, şuna buna da ihtiyacınız yok. Ya.
İhtiyacımız yok.
Ama biz bu tümörü küçültmek için tedavi almıştık ya. Belki onun devamı olduğundan dolayı bir ekstra bir tedavi almanızda da e, yani onun devamı olarak bir tedavi almanızda fayda olabilir. Ama biz sizin vücudunuzun herhangi bir yerinde kesinlikle metastaz düşünmüyoruz.
Evet hocam. Yani tertemiz oldu.
Tamam mı? Ona bak, tertemiz oldu. Belki bir koruyucu amaçlı onkologlar size bir kemoterapinin devamı olarak bir üç kür düşünebilir. E, ama tamamen tümörü çıkartmış olduk.
Evet hocam, tertemiz.
Sen ne hissettin? Ben konuştum ama.
Hocam ben e, ne hissettim ben?
Ha,
Ya gündüzleri çok iyiyim hocam.
evet.
Ama e, yatarken bu şeyimi soracağım. Yani ne kadar daha sürecek? Hafif bir ağrılarım oluyor.
Ne kadar oldu şimdi?
on beş gün oldu hocam ameliyat olalı bugün.
Ha. Şimdi on beş gün oldu, akciğerin motorun e, üçte ikisi çıktı sağ tarafta.
Yüksek
Yani biz motorla ilgili müdahale ediyoruz. Ondan sonra e, ben şunu söyleyeyim. Bu ameliyat normalde senin çok yapışıklık vardı. Tam açık olması gerekiyordu. Ben tamamen açık yapmadım ameliyatını.
Hafif arkadan da bir giriş var.
Evet. E, işte birkaç tane delikten biz girip mümkün olduğu kadar biraz hibrit gibi oldu.
Evet.
Yani birkaç delikten girerek insizyonu hafif biraz genişleterek e, o santralde bir kanama olursa kontrollü hayat edelim diye bir insizyonu genişlettik.
Evet.
Ama e, ama mesela dedim ki e, yaptığımız iş gerçekten mesela eğer açık yapmış olsaydık şu anda sen e, mümkün değil bu kadar rahat olamazdın. Yani süreci yani üç ayda üç ayda mesela geleceğim mesafeye şu anda birkaç günde yani mesela bir haftada gelmiş oldun.
Ağrılarım çok, çok olurdu.
Yani açık yapmış olsaydık çok daha böyle sıkıntılı olacaktı.
Evet.
Yani onu engelleyemeyiz ama ufak ağrı kesicilerden rahatlayacaksın.
Rahat.
Peki bu hastalıktan biz sana şu anda tam şifa sağlamış gibi görünüyoruz ya. Ne düşünüyorsun duygu düşünce olarak?
Evet hocam. Hocam önce e, şimdi teşekkür ederim.
Hı. He.
Elinize, emeğinize sağlık.
Estağfurullah.
E, ben zaten size güvenerek geldim buraya. Yani ameliyat altına yattım. Yani önce dedim Allah'a inancımız var, şükürler olsun.
Evet, şükürler olsun.
Yani ondan sonra dedim e, doktorlarımıza güveneceğiz. Yapılması gerekiyorsa da yapılacak.
Evet.
Yani bunu dışarıdan şu anda ben dış şeye tıbba gitseydim.
Evet.
Önce sizden bir- senin oğlum işin bitmiş hastanede. E, sen artık kendine bir çare ara diyeceksin ki ben dışarıya gideceğim.
Evet.
Yani yoksa ben önce tıp diyorum.
Evet. Önce tıp diyorsun. Nasıl bir duygu? Mesela derim ki sana böyle bir hastalık söylenildi ve çok ciddi santraldeydi. Gerçekten çok büyük bir stres altına girdin. Ben biraz bu konularda da acımasız bir doktor muyum? Nedir?
Evet, evet, evet. Ben şey Ozan o evet Ozan hocama da söyledim ben bunu.
Ben sana tabloyu çok net anlattım. Hı, hı.
Ozan hocama sorabilirsiniz.
Evet.
Dedim e, hocam dedim e, ben dedim e, Orhan hocadan dedim biraz dedim e, çekiniyorum dedim. Biraz daha sert gördüm dedim. Orhan hocam da bana dedi ki evet dedi ameliyat şey doktorları dedi öyledir dedi. Biraz dedi biraz daha dedi şeydir dedi.
Evet. Hı.
Kesip biçtikleri için dedi.
Abi e, çok zor bir süreç yaşıyoruz.
Evet hocam.
Yani biz mesela diyelim ki ben askeri doktor orijinliyim. Ee, bizim ameliyatlarımız çok riskli. Yani ben tamam hiç ben böyle bir sorun yaşamamış olabilirim ama biz böyle ölümle hayat arasında gidip geliyoruz. Ve ameliyatta inanılmaz bir yükümüz oluyor.
Evet hocam.
Ee, biz şimdi hastalarımıza pembe bir tablo çizerek bu sıkıntının içerisine sokamayız.
Evet her şeyi anlatmamız lazım.
Yani biz de her şeyi anlatmamız lazım. Vicdanen de çok rahat olmamız gerekiyor. Ben sana mümkün olduğu kadar çok kısa bir sürede böyle seni irite etmeyecek şekilde hastalığın ve ciddiyetini anlattığımı düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? He.
Evet tabii tabii hocam. Evet.
Çünkü sana anlatmazsam Bir sıkıntı yaşadığında ben onun vicdan azabıyla kahrolurum.
Yani ben ben de kötü düşünüyorum. Hocam bana dedi ki mesela dediniz e, kapalı gireceğim.
Evet. Evet. Hı.
Olursa olacak, olmasa açacağım.
Evet.
Ben bunun bilinciyle girdim.
Evet.
E, açılmıştı. E, benim bunda bir şeyim yok çünkü söylemişti hocam bana.
Evet. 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 Evet.
Yani e, kapalı gireceğiz ama açacağız gerekirse diye.
Evet. Evet.
Bunları söylemeseydiniz ben bir şüphe duyardım ama hocam.
Evet. Santral bir tümör olduğunu söyledim.
Yani evet, aynen öyle.
Kanama olabileceğini söyledim, değil mi? Ama şu ana kadar korktuğumuz hiçbir şey olmadı.
Yani her şeyi söyledim. Şükürler olsun hocam.
He. Ve tam bir açık ameliyat zaten yapmadık. Onun sonra biraz insizyonumuz geniş ama yani seni ve ilk birinci günden itibaren Allah'a şükürler olsun her türlü e, işini görebildin, değil mi?
Ben her türlü ihtiyacımı görebilirim.
Evet.
Yalnız sontadan bir sıkıntım var.
Evet.
Çok idrar akışı yavaş hocam. Bunun sıkıntı var mı burada?
Evet. Evet. Yok, o çok problem değil. Onu inşallah onu, onu, onu senden bir ilgi şey yapacağız. Görüşeceğiz. Tamam mı?
Hmm.
Onu seninle bir görüşelim. Sen bir de e, abla hanımefendisinin de görüşünüzü alalım mı? Evet.
Tabii ki seninle görüş alabilir miyim?
Evet. E, şeyse yani sizin için.
Yo yo, sıkıntı yok.
Şimdi e, tabii e, bizim mesela dedim ki vakalarımızda e, ailelerimiz gerçekten en çok etkilenen ailelerimiz, işte eşlerimiz, çocuklarımız. Hatta bu olayda bazen hastalarımız diyor ki işte bazen hastanın haberinin olmasını istemiyorlar ameliyatla ilgili, bazen de eşlerin haberi olmasını istemiyorlar.
Evet. Ben bilinçli olmamızı istedim. Bilinçli olalım.
Ama siz çok bilinçli bir aileydiniz.
Evet.
Yani e, Kenan Bey'e çok ciddi maddi manevi destekte oldunuz.
Evet.
Duygularınız neydi? Ben mesela ikisi arasındaki bir farkı, şimdi bugün öğrendiniz yani tam şifa olduğunu, değil mi?
Evet, evet. Çok sevindim.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Yani mesela neydi o günden bugün arasında?
Ben çok inanıyordum ya. Güzel olacağına çok inanıyordum.
Evet.
Çok iyi geçeceğine inanıyordum.
Allah, Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Çok şükürler olsun.
Ee, peki mesela diyelim ki bu tip bir hastalığa düşen bir insan sizce nasıl hareket etmesi lazım? Yani çünkü toplumda çok böyle elli yıldır süren bazı şeyler var. İşte bıçak değdiği zaman şöyle sıkıntı oluyor, böyle sıkıntı oluyor diye. O konuda fikriniz var mı? Bir düşünceniz var mı?
Bıçak, ben hiç o konuda şey yapmadım. Yani hiç tereddüt etmedim.
Tereddüt. Evet.
Bir de şunu şunu söyleyeyim hocam.
Ameliyat olunca daha güzel olacağını düşündüm yani.
Evet.
Ben e, hemen hemen otuz beş senedir tek firmada çalışıyorum.
Evet.
Yani bir e, patronum var, e, mükemmel bir adam.
Evet. Evet.
Bizi maddi manevi hiçbir desteğini bizden esirgemedi.
Evet.
Biz buralara gelemezdik zaten hocam. Biz ilk önce zaten şeyden gün aldık.
Evet. Evet.
Zeytinburnu'ndan.
Evet.
Bana kırk beş gün gün verdiler.
Evet.
Benim patronum dedi kırk beş günde insan dedi kemik etten ayrılıyor dedi. kırk beş günden dedi. Ben ayarlayacağım o iş dedim. Buraya geldik zaten.
Evet.
Hocam yani benim patronumun çok emeği vardır bundan maddi yönde.
Evet. Evet.
Hep arkamda durmuştur bu zamana kadar.
Evet, sağ olsun. Ben onu gördüm.
Allah razı olsun.
Ben onu gördüm.
Evet.
Çok takdir ettim.
Yani ne olacak hayat yani, e, gerçekten güzel bir patronumuz var.
Yani çok çok yani maddi manevi çok büyük destekleri var bize.
Maddi manevi size destek çıktı.
Yani Allah razı olsun herkesten,
Sağ olsun.
Hiç bırakmadı.
sizden de. Hiç bırakmadı. Ben daha önce de ameliyat oldum. Trafik kazası geçirdik serviste giderken.
Evet, evet.
O zaman da hiç arkamızdan şey almadı, gitmedi.
Evet.
Yani biz yani ben biraz şanslıyım hocam.
Evet.
Gerçekten şanslıyım yani çalıştım.
Şanslı. Eş konusunda da şanslısın.
Eş, o bambaşka, o bambaşka hocam.
<laughs> Patron konusunda da şanslısın.
Patron, doktor konusunda da şanslıyım hocam.
Yani şey, daha iyi bir doktora gidebilirdiniz benimle ilgili de ben...
Yok hocam.
Yok.
Şimdi ben şöyle bir konuşup muhabbet ettiğimiz zaman insan bir iki kelimeyle insanı tanıyamıyor.
Evet.
Ben bir ilk görüştük sizde
Evet.
Çok sevdi.
zaten şeye hocama söyledim.
Evet.
Dedim Orhan hocam dedim biraz daha sert dedim.
Evet.
Ama dedim e, o da dedi ki e, ameliyat doktorları biraz sert olur dedi.
Evet, cerrahlar biraz evet.
Normaldir. Normaldir dedi.
Evet.
Yani öyle bir konuşmamız da geçti yani aramızda.
Evet. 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 Çok minnettarım. Allah'a şükürler olsun.
Şükürler olsun hocam.
Yani e, sizin gibi değerli insanlara böyle güzel bir ameliyatı mesela derim ki yapmış olduk. Bundan dolayı çok mutluyum. İnşallah sosyal medyada da arkadaşlarımla paylaşacağım. Çok sağ olun. İnşallah takipte beraber olacağız.
Evet. Tamam hocam.
Tamam.
Peki.